Arkadaşlar birazdan sahneye çıkacağız. Heyecanlıyız, hazırız. I'll be loving you right seven days a week. Oh, it's the love shot. Evet arkadaşlar, partiye geç kalacağız arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle K-pop partisinde sahneye çıktığım partinin e, vlogunu izleyeceğiz. Parti normalde on sekiz Ağustos'ta olmuştu ve benim hani ilk K-pop'ta e, dansla sahne aldığım deneyimdi. O yüzden benim için özel. Aynı zamanda da ilk girdiğim dans ekibiyle birlikte e, ortaklaşa bir iş olduğu için heyecanlıydı. Yani ekibimle birlikte dans ettim. Aslında bu e, vlog bizim şeyimizde paylaşacaktı. Yani direkt bu benim editlediğim versiyon değil de herkes o gün bir şeyler çekmişti işte vlog. Bu birleştirilip ana kanalda paylaşılacaktı. Ama ufak tefek maalesef e, talihsizlikler oluştu. Hani bayağı da bekledim aslında. Bir ay sonra da atabilirdim. Hani ilk YouTube videom bu da olabilirdi. Ama öyle aradan vakit geçtiği için atmak istemedim galiba. Sonrasında işte e, Manifest için konserde e, video paylaştığım için dedim ki galerimdeki vlogları e, paylaşayım. Çünkü neden olmasın ki dedim. Hani editlerken fark ettiğim şeyler oldu. Hani bir de gelecekten editlediğim için böyle farklı, daha farklı hissettirdi. Çünkü hani sahneye çıkan birkaç arkadaşımız vardı. E, onların ekibe alındığını falan sahnedeyken fark ettim. Hani çok garip bir histe. E, performansları izleyeceksiniz videoda. Favori performansınız e, hangisi oldu? O şekilde bilmek istiyorum, görmek istiyorum. Bu arada bu ekiple muhtemelen hani izleyince seveceksiniz ama ne kadar güzelmiş işte ekibiniz, grubunuz falan. O ekiple birlikte bir tane de e, piknik vlogum var. Onu yayınlayacağım. Eğer devamının da gelmesini isterseniz o ekiple birlikte partiye hazırlandığımız videoları birleştirip vlog şeklinde editleyebilirim. Bu bu şekilde hani A ten tion serisi olabilir. E, artık o ekipte değilim ama oradaki ekipteki arkadaşlarım için e, full destek. Bu arada çok dedikodu var ama size anlatamam, kusura bakmayın. Artık e, o ekipte olmadığım için e, anlatmak bana tabii ki de düşmez ama e, işte ekibimiz maalesef ikiye ayrıldı. Yeni ekip ve işte kalanlar gidenler şeklinde. Ben iki tarafta da yokum. Belki izleyince insanlar der ki yani, aga be ne kadar mutluymuşuz. <laughs> Ben e, iki tarafın da böyle kalbinin bir yumuşayacağını düşünüyorum ama tabii ki de yani barıştırmak falan değil amacım ama A ten tion'dan, eski A ten tion'dan izleyenler varsa Genel olarak kim izliyorsa hemen hemen yorum atabilirim. Hemen yorum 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 yorum. Bu arada önceki videomu izleyen var mı? Yani önceki videodan beni tanıyıp bu videoyu şu an izleyen varsa yorum atabilir mi? Çok mut, çok memnun olurum. <laughs> Onun dışında genel olarak e, beni ilk bu videoyla tanıyan birisi var mı? O kişi de yorum atarsa sevinirim. Çünkü takipçilerimi yavaş yavaş tanımak istiyorum. Aa işte şu vardı bu arada bu arada hepsini okuyorum yorumlarınızın. Hepsine de cevap vermeye çalışıyorum. Ee, artık resmi olarak YouTuber sayılır mıyız <laughs> acaba bilmiyorum. O şekilde. Öyle yani. Bu arada, aa bu arada, bu arada, bu arada. Şu an işte Nisan'ın ortasındayız. Ee, Big Five seçmeleri için iki haftacığım kaldı ama maalesef vizelere denk geldi. Vize mi çalışayım, dans mı çalışayım, ne çalışayım bilmiyorum. Spora falan da başladım. Ama tam olarak devam edemedim sınav haftasından dolayı. Seçim videosunu falan da göstereceğim. Hem nasıl başvurulur şeklinde bir tutorial şeklinde e, bir video da olur. O şekilde yani dans videomu, söylediğim şarkıyı. Hala daha şarkıya karar veremedim ama dansa çalışıyorum. Dans sürpriz olacak. Ama e, beni Instagram'dan takip ederseniz belki minik minik spoilerlar alabilirsiniz. O şekilde Instagram'ımı bıraktım. Sizi seviyorum. Vlogla sizi yalnız bırakıyorum. Keyifli seyirler. İzle. <laughs> Move your body, move, move your body, move your body. Don't think about it. Move your body, move, move your body. <laughs> When your rules, burada dans çalışıyorlar. Burada insanlar var. Burada bizim ekipten Selay var. İrem var, Ceva var. Hey, hey, hey. Mekan böyle. Supernova, Nova. Can't stop, hype hop, Stella.
İlk haftalar.
One you good girl, cha cha, bring the line of a kind of sore.
Adamlar sahneye inmedi mi acaba?
Nova. Moment. Do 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 forever young.
Ben de size bir hoş geldiniz demek istiyorum.
Niye kapatıyorum? Straight to your tongue like uh, uh, uh. Taste that beat, and I taste that beat, and I taste that beat.
Ve bu grubun çok farklı bir özelliği var arkadaşlar. Çünkü, çünkü yok.
Çünkü
Bu grup toplam yetmiş kişilik bu grubu ben önce grubun tanıtımını size göstermek istiyorum.
Video. Polat'ın konuşması.
Ondan sonra ilk grubumuz ilk performansımızı sahneye davet edeceğim.
İnçemiz, kazağımız. Ya vallahi bence çok verdik vibe'ı. Bence de. Çok fazla şey yaptığımız için mi bilmiyorum ama.
Buyurun.
Arkadaşlar paranı gören var mı?
Kimi? Ha, Baran'ı biliyor ama görmedim.
Tanıyorum ama görmedim.
Görmedim. En son aşağıdaydı. Emma gonna kiss me. 쉽지 않은
Melşizliğimiz gelsin.
Yine ben arkadaşlar video kliplerini
Bazılarının elinde J K maskesi var, suratına tutuyor.
Çok görünüyor. Az önce bir tane kız şöyle baktı zaten görünüyor. Bence hiç açmayalım.
Böyle mi?
Zaten yeterince bağırıldı, yeterince selam verildi.
Ya ben Supernova izlemek istiyorum. Şöyle koyayım. Sen kendin mi?
Ben çekiyorum.
De çekecekler. Gerildim şu anda.
Look at me go. 좀 boy. 이제 so high, high, 열려. 서로의 존재 느껴지 Discord. 날 닮은 너, 너 누구야? 사건은 다가와, oh, ay. 거세게 커져가, oh, ay. Tick, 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 감히 건드리지 못할걸 누구도 말야. 지금 내 안에선 Su, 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 supernova. Nova. Can't stop, hyper, stellar. 멈춰, 그걸 찾아. Bring the light, we are star. 불러낸 내 우주를 봐봐. Supernova. Body better. Make it feel too right. 보이지 않는 힘으로 내게 let me 가는 모든 가능성 무한 속에 너를 만나서 밤새도 bang bang 서로의 Su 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 supernova.
Chili, chili. Arkadaşlar birazdan sahneye çıkacağız. Heyecanlıyız, hazırız. Fanımız da var, fanlarımız da. Şaka şaka. Deli, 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 deli. Bu arada tahmin edin hangi üyeleriz şu an bilmiyorsunuz ama öğreneceksiniz. Zaten belli oluyor kıyafetlerden de. Ben çok ben çok tahmin edilebilirim. <laughs> Baby, what you want, baby, what you need. A to Z my No, no. Biz de sırafımız arkadaşlar.
Attention'ın yeni üyesi arkadaşlar.
Evet.
Hoş geldin Attention.
Oh, oh, oh. Smack you with another lie. Oh, oh. You
Aa, videoda mıyız?
But after night after night, I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, week. Şarkısına denk geldik. Seven days, siz alın, siz alın. Every minute, every second, you know, night after night, I'll be loving you right seven days a week. Olmayan bir parti.
Bunda değil, ben yaş
Kanka yaş sınırı nasıl geçebiliyorsun sen?
Moruk, e, yaş sınırı ben geçtim. Ben geçiyorum.
Kaç yaşındasın sen? Oo.
Ben yirmi beş yaşındayım kanka.
yirmi beş mi?
yirmi değil misin?
Yalan söylüyor.
Nar var çıktı çıktı no. Future.
Siz devam edin, şarkıyı ben koyarım alttan.
E,
Edit hallederim ben bunları.
I'm untouchable. 만족하지 못해 시작됐어. 지금 그대로 just going on and on. So I don't care about. I'm Untouchable, 깨지지 않은 phone.
Ben şimdi böyle devamlı mı getireceğim buraya? Buradan switch yapıyorum.
Saniyeler kaldı çıkmamıza, çıkmamıza saniyeler kaldı.
아침대도 길을 걸어 kiss me. 쉽지 않은 내가 쉽게 easy. 스테이지 위에 불이 튀는 body. Who I will be on my body.
Şarkı öyle bir bastılar ki şarkının
아침대도 길을 걸어 kiss me. 쉽지 않은 내가 쉽게 easy. 스테이지 위에 불이 튀는 body. Who I will be on my body.
Ay ben ölmüşüm. Arkadaşlar nasıldı? Yoruldum. Hala titriyorum. Aa! Of! Ölmüşüm. Titriyorum. Bitti. Yaptık. I'ma get it done. I'ma get
일단 즐겨 let go. 기분 좋으면 say oh. One, two, three, four 따라와 어서.
What is that?
떨리는 눈빛 그런 널 보는 게 참 재밌어 웃겨. I don't care. 망가질수록 원해.
내 가려운 눈 안에 비친 toxic 내 본능을 당겨 zoom. What? Oh my god. You say what? You better watch out. 우린 이미 컸음 boom. 달려가고 있어 boom. La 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 like me when I roll. La la like me when I'm savage. La la like me when I go.
Enerji.
When I hold up. 빛이 났어. 따라다가 달려나가 run. Go funny 와다다다가 음색을 열어 난. One two It's time to go. 후회 없어 난 난 깨버렸지. 날 따라서 움직여 손끝으로 세상을 두드려 움직여. Yeah, I'm rolling. I bring, I bring all the drama, my, my, my. I bring drama, my, my, my. With my girls in the back, girls in the back. Drama, drama, my, my, my. I bring drama, my, my, my. With my girls in the back, with my girls in the back. 나로 시작되는 drama. 내 시간을 넘기는 time. I do Me sweet to make me ill. I don't need anybody else. 'Cause I can break my heart, my soul. I don't need you. Get enough of this carousel. I don't need anybody else. 'Cause I can break my heart.
You like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you.
Don't say oh.
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Seven days a week. Every hour, every minute, every second. You know, night after night, I'll be loving you right seven days a week. Seven days a week. Hour, minute, second. Loving you right seven days a week.
Bizim kısmımız.
City, gold teeth sitting on the dash. She a rock star, make your face sing you wanna rap, baby la la. You said, can you teach me Japanese? I say hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. I'm a rock star.
Kanka şöyle yap. Şöyle yap. Ben şu anda tek kanka bir de şöyle yapsana. Ha?
Ayol. <laughs>
Hemen attention klibi atılsın.
Onu da
Bakayım kanka. İşte bu.
Hemen attention klibi atılsın.
hemen pi prive atıyoruz bunu.
Ama.
Yavaş kafasından
Ama Melek, Melek.
Hemen attention klibi atılsın.
Ateşin birimi de şey ya, park istek ha.
Sen ne kadar tatlı.
Lan be, abi lan geç şuradan.
Ha.
Bu adam gerçek bir gangster.
Ya.
Ben ne izleyeyim? Nasıl güzel mi?
Şey, par şey, çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dilerim.
Yok devam edelim.
Böyle jelibon gibi nasıl, nasıl tadı?
Adam bir göz dedi.
Sen, sen benim
Kont Dracula.
Bilmem.
Ben tadını beğenmedim.
Bunu direkt böyle lö- Ha.
Çünkü içinde şey var, sıvı var.
Hadi canım. <laughs> Oha, gerçekten. Şaka şaka. Tamam. Ya, zorbalamayı
Ya ne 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 ne
Ne var kanka, ne var?
seviyorum. Sus. Çok bağırıyoruz arkadaşlar.
İç sesimi kullanayım.
Ne var kanka?
Çok bağırıyoruz.
Tamam, şu an ben sana iç sesime bir şey söylüyorum. Anladın mı?
Abi ya. Artık terapide de başladık, çok iyi.
Hmm.
Aynen, aynen. Evet.
Yemesem de olur mu?
Evet abi, çok güzel abi.
<laughs> Güzel mi?
Değil mi?
Değil mi?
Sana soruyoruz şu anda, güzel mi değil mi?
Hayır, normalde jelibon falan sevmiyor musun?
Yes sir.
Yeah, işte bu yakışıklı.
Adamım.
Ben de bakayım. Bunu
Bak kankam.
Ben de bakayım.
Evet.
bozulmuş ya.
Adamım. Bu gangsta gerçekleri tükürür adamım.
Biz nereye?
Aynen.
Sen iyi misin?
Geçen sefer içi şey ısırdım de kızım böyle kıpkırmızı oldu.